Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Üç şey geciktirilmez. Bir, vakti gelince namazı kılmak. Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği amel neydi arkadaşlar? Vaktinde kılınan namazdır. Niye? Kulum gel dedim. Kulum geldi. Peki en sevdiği buysa arkadaşlar en sevmediği nedir? Diyor ki dengini bulunca kızı veya dulu evlendirmek. Arkadaşlar bu zaten önemli mesele. Kız çocukları yaşı, tabi bak yaş büyük olacak. Küçük yaşta asla müsaade yok. Hele bu devirde asla. Çoluk çocuk 20 yaşında kız çocuğuna bakıyorsun bir yumurta kıramıyor be. Bu nasıl evlenecek be? Nasıl çocuk bakacak bu? Evet söylüyorum. Kızların yaşı olgunlaşsın, 20'yi bir görsün. Eğer ki becerikliyse evlensin abi. Becerikse vermeyin, ondan sonra kocası tekmeyle dışarı yolluyor abi. Dikkat et. Neyse abi. Dulu kızı zamanı gelince evlenir. Peşine hazır olunca diyor cenazeyi defnetmek. Allah Allah. Arkadaşlar bakın. Bu hazır olunca cenazeyi defnetmek. Peki ben size söyleyeyim. Bugün hangimiz delikanlı gibi şu anda ölüme hazırım, kabirde hesap veririm, mahşere çıkarım, amel defteri sahilden alırım, sırat şimşek gibi geçerim. Var mı böyle aranızda bir delikanlı? Bir tane çıkamaz abi. Niye? Hazır değiliz. Hazırlık yok. Şu anda herhangi biriniz önümüzdeki hafta memlekete gideceğim dese, bak hatta önümüzdeki hafta bir ay sonra memlekete gideceğim dese şu anda valizleri hazırlamaya başlar mı? Başlar. Bir ay sonrası memleket için bir haftalığına iki haftalığına köye gideceğim diye 10 tane valiz hazırlıyorsun. Ebedi ahirete gitmeye valiz bomboş. Diyor ki vakti gelince cenazeyi defnetmek. Arkadaşlar eğer ameller kötüyse, eğer ameller bozuksa o tabuttaki yalvaracak. Erciuni, erciuni, geri götürün, geri götürün, geri götürün de yalvaracak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Eğer diyor onun sesini insanlar duysa hepsi düşer ölür orada diyor. Peki adam gibi adamsa kaddimuni, kaddimuni, çabuk götürün, çabuk götürün diye yalvaracak. Ben sana soruyorum, hangimiz bugün baş bas bağıracak, beni çabuk götürün, ben hazırım, amellerim tamam, Müslümanım, hesap veririm, sıratı geçerim, amel defterini sağdan alırım. Sorgu sualsiz cennete gidemem. Var mı aramızda böyle? Yok. Korkuyoruz. Niye? Çok günahkarız. Bozuk adamız. Allah affetsin. Ya Allah affetsin de kardeşim niye sürekli bu lafı dedirtecek ameller yapıyoruz? Acayip bir yazı buldum arkadaşlar. Allah için iyi dinleyin. Bak Allah'ın adını verdim. Acayip bir yazı. Diyor ki Kafir kabre girdiğinde ya da bozuk günahkar Müslüman diyor ki sen beni sevmezdin ve bana buğz ederdin diyecek ona toprak. Şimdi de ben seni sevmiyor ve sana buğz ediyorum. Sen üzerimdeyken gülerdin, şimdi ağlayacaksın. Vücudunu haram ile besledin. Burada diyor seni kurtlar yiyecekler. Ve diyor kafir ve günahkarı öyle bir sıkar ki kaya altında kalmış yumurta gibi paramparça olur diyor onun bedeni. Kemikler birbirine girecek. Diyor ki o toprağın sıkmasından öyle feryat eder, öyle feryat eder ki onun diyor feryadını insanlardan ve cinlerden başka bütün mahluklar onun feryadını işitecek, öyle bağıracak. Diyor ki ceset kabre konduktan sonra sual sorulacak. Sonra diyor alemi berzaha götürülecek. 3 gün sonra, yani kabirden sonra bir yükseltilecek. Ondan sonra 3 gün sonra Allah Celle Celaluhu'ya münacat ederek kabrine dönecek. Diyor ki o gelip cesedine bakacak. Ve diyor cesedini görecek. Ceset şişmiş, ağzından bundan kanlar akmış, köpükler geliyor. O cesedine bakarak diyecek ki dünyada yaşadığın günleri hatırlıyor musun? Kendi kendine soracak. O ruh o cesedi görecek. Dünyadayken geziyordun, tozuyordun, artistlik yapıyordun, onu bunu dövüyordun, ondan haraç kesiyordun, buna sövüyordun, buna küfrediyordun, bunun hakkını yiyordun, içki içiyordun, kumar oynuyordun, her türlü pis yapıyordun. Bak şimdi haline. Ondan sonra bunu soracak ve sonra diyor gidecek. 40 gün sonra diyor ki Allah Celle Celaluhu'nun izniyle tekrardan kendi cesedine bakacak. Karnı delik deşik olmuş, kaşları kiprikleri dökülmüş, saçları sakalları dağılmış, her taraflarından kanlar irinler akıyor. Cesedini bu halde görünce şöyle hitap edecek. Ey benim cesedim, sana ne oldu? Böyle korkunç ve iğrenç bir şekilde nasıl girdin? Nerede o ok gibi kirpiklerin? Hani senin yay gibi kaşların? Hani senin sırma gibi güzel kokulu saçların? Tozdan, topraktan, çamurdan iğrenecek. Dünyadayken diyor ki tozdan, topraktan, çamurdan iğreniyordun. Tıraşına ve süsüne imtina ediyordun. Her gün bakım yapıyordun. Ne oldu sana diyecek. Kabre günahkar, namazsız girenler. Evet. Kabre namazsız girenler, kafirler bu manzarayla karşılaşacak abicim. Hadi bakalım. Dünyada günahlara dalanlar, tövbe etmeyenler, pişman olmayanlar, bozuk ortamlara girenler, bozuk arkadaşlar oynayanlar. Bir şey olmaz. Zaten biz batmışız, bu yola düşmüşüz. Nesin lan sen? Nesin abi sen? Bu yola düştük bir kere çıkamayız.
Bunu diyen adam da zaten çıkamıyor. Allah beni affetmez diyen kafirdir arkadaşım. Çünkü Kur'an'da ayet var. Allah Celle Celaluhu rahmetinden ümidini yalnız kafirler keser. Yalnız kafirler Allah beni affetmez der. O yüzden arkadaşlar ümit var olun. Umutlu olun. Ama Allah beni affeder deyip de aşağı yatmayacağız. Arkadaşlar öldükten sonra uyku yok. Haberiniz olsun. Öldükten sonra sonsuza kadar ebediyen bir daha uyku yok. Kabirde uyku yok. Cennette uyku yok. Cehennemde uyku yok. Dikkat edin. Rabbim Celle Celaluhu bizi kabre adam gibi hazırlananlardan eylesin. Amin. Amin. Bak bu sohbetin başına, her sohbetin başına ben bunu söylüyor muyum arkadaşlar? Söylüyorum. Bak kabir gördün mü? Kabir neymiş? Oyuncak mıymış? Oyun yeri mi kabir? Eğlenceli mi kabir? Yanar çıkarız diyen, bir şey olmaz diyen, kabirden kalkıp kaçacağını zannedenler. Kafayı kaldıracaksın, o tahtayı vuracaksın. Eyvah ben öldüm diyeceksin. Ve o zaman işte gelecek sana Münker ve Nekir. Diyor ki gözlerinden diyor yıldırım çakıyor. Yıldırım çakıyor gözlerinden. Tırnakları diyor çelikten. Bir vuruşta diyor Uludağ'ı parçalayacak kadar güçlü. Namaz kılmayanlara sabah namazından yatsı namazına kadar işkence edecek. Bir vuruşta paramparça edecek. Delikanlıysan kılma namazını. Erkeksin ya. Asıyorsun kesiyorsun ya. Ağasın ya. Paşasın ya. Mahallede herkese posta koyuyorsun ya. Dövüyorsun ya herkesi. Erkeksen o delikanlılığı kabirde yap. Münker nekire erkekliği. Hadi bakayım. Bak nasıl yalvarıyorsun. Bak nasıl kibarlaşıyorsun. Bak nasıl nazik oluyorsun. Yapmayın, vurmayın, ezmeyin, parçalamayın diye. O yüzden arkadaşlar Münker Nekir'le bu şekilde muhatap olmak istemeyenler 5 vakit namazını kılacak. Yeterli mi arkadaşlar bu kadar? Daha fazla moralinizi bozayım mı arkadaşlar? Gerçi bilmiyorum, inşallah bozulur moraliniz. Bunlar moraliniz bozulsun için arkadaşlar. Sahabeler birbirine dermiş ki biraz bana ölümden bahset de moralim bozulsun. Şimdi bizimkiler ya gittik sohbete. Bak şimdi kesin anlayacaklar. Ulan bir sohbete gittik. Biz de güldürecek zannettik. Herif moralimizi bozdu. Sanki burada paralı stand-up yapıyoruz arkadaş. Oğlum Müslümanın morali bozulsun ki namaz kılsın da. Rabbim bizi 5 vakit namaz kılanlar versin. Amin. Amin. Birazdan yatsı var. Göreceğim.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.